Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne zaman hangi videoyu çekeceğimi anlatacağım size. Mesela cumartesi, pazar günleri Among Us, Happy Glass ya da Brawl Stars olabilir. Yani bunlar kesin Red Ball 4, Red Ball 3 ve Red Ball 5 de olabilir. Oynuyoruz yani. Yani daha birçok oyun oynanacak. Ateş ve su çekebiliriz beğeniler çok gelirse. 12 Mini Battles. İki kişilik oyunlardan. Kuzey yanıma alacağım. Recep İvedik kesinlikle yarın gelecek. Yani bakmayı unutmayın. Bildirimleri açtığımızda her şey görünür. Gönderdiğimiz her şey. Bunu istiyorum sizden. Başka bir şey istemiyorum. Abone olup beğen. Beğenin. O beğeni benim için çok önemli. Kuzey yine yanıma gelmedi çünkü anlatma videosu için yine yanıma almadım. Nerede bilmiyorum, şu anda içeride olabilir. Ben videoyu bitirmek istiyorum. Bilgilendirme videosuydu. Görüşürüz.